Tamam mı? Şimdi e, nereye geldik? Bulgaristan Şişmanova. Değil mi burası Şişmanova?
Evet, evet.
Buraya aslında budama yapmaya geldik. Mustafa'nın ricası üzerine ona aşı öğretmeye geldim onların evine. Babasıyla beraber onlara dilcikli aşı öğreteceğiz inşallah. Şimdi biz e, video çekmek biraz geç aklımıza geldi.
İnşallah.
Yardık dilcikli aşı için. Mustafa burasını göster bak nasıl yarıyoruz. Şu kalemi de böyle yardık. Tamam mı bak?
Tamam.
İkisinin kalınlığı aynı. Ne yapıyoruz? Şöyle birbirine buradan geçiriyoruz böyle. Bak gördün mü?
Evet.
Birbirine ne oldu? Kavuştu.
Evet.
Şimdi aşı bandımız da yok. Yoklukta ne yaptık? Bir tane naylon bulduk. Onu aldık. Naylonla saracağız. Tedbirli gelmedik Türkiye'den. Nasıl geldik? Budama için geldiğimizden dolayı idareten böyle öğretmek için bir aşı yapıyoruz.
Olsun.
İnşallah tutar.
Kısmet inşallah.
İnşallah tutar. Tamam mı? Güzel sarıyoruz bunu böyle sımsıkı. Tamam. Bağladık. Şimdi bunu şey yapacağız. Toprağın içine koyacağız.
Ha.
Tabii toprağın içine koyacağız toprakta. Siz bunu şey yapacaksınız. Haftada bir hafiften böyle ıslatacaksınız, nemli kalacak. Yani eğer yağmur falan yağarsa, hava nemliyse ıslatmanıza gerek yok. Bakacaksınız böyle toprağın içine.
Aha.
Nemliyse koymayacaksınız.
Ama
Bunun ışık alması gerekiyor. Aksi bir tam da duvarın dibinde.
bir, bir şişe kesip de böyle koysak üstüne.
Şey yapacağız. Bir tane e, su şişesini kesip koyacağız buraya şimdi.
Kenarsına. Ha. Tamam.
Yapacağız onu. Tamam.
Evet evet. Tamam.
Hayırlı olsun. Bitti. Teşekkür ederim.
İnşallah tamam.